Bağır çağır diyorlar.
Fatma Esra Erol'a kurgu dedi. Allah. De bakayım.
İşte bilmem <laughs> diyorlar işte bir şey ama gerçek yani, yalan değil de programda birazcık şeylik var.
Evet. Abartı var. Şunu.
Çünkü Fatma da çıkıp senin hakkında çok şey söylemişti de ondan sonra barışması biraz saçma olmuş.
O mecburdan söyledi onu. Ben zaten yayında söyledim. Telefonla görüntülü şey yaptım ya canlı yayında. Söylemiştim zaten Fatma dedim. Sonradan böyle bunları söyletiyoruz dedim. 10 gün sonra Fatma zaten gelecek bana dedim.
10 gün. 10 gün olmadı geldi.
Kimse bana inanmadı.
Peki çocuğun ismini düşündünüz mü?
Kız olursa Gülşah
Allah!
Aha! Gülşah koyun. Allah, kavga çıktı.
Bak! Değil lan.
Vur.
<laughs>
Yok abla.
Kız olursa Gülşah
Bak döverim vallahi seni ha.
Gülşah kim lan? Ben Gülşah'ı kaçırdım herhalde.
Erkek olursa Ahmet koyacak.
Fatma'yı kızdırmayın.
Hayır abla sen şuna bakma.
Vur.
Bak vallahi döverim ha. Tableti atarım kırarım vallahi.
Annenle konuşmuyorsunuz değil mi?
Yok konuşmuyorum ben annemle.
Ta dün konuştun ya.
Dün konuşmadım.
Tüm konuştuk.
<laughs>
<laughs>
Sen iyi misin? Dün konuşmadım ben.
Evet.
Ne zaman
Yani Esra Erol'un kurgu olmadığını ama Esra Erol'da birçok şeyin abartıldığını söylüyor Ahmet. Ki ben de öyle düşünüyordum zaten. Umarım kurgu da değil diyordum. Yani televizyonda dahi böyle kurgu içeriklerinin olması artık bizim her şeye olan inancımızı yitirmemize sebep olurdu. Kurgu değil ama abartı var diyor. Yani bu da yakında kurguya doğru ilerleyen bir yola ilk giriş, ilk adımdır bence. Olaylar abartılıyor. Olaylar reyting için farklı bir şekilde yansıtılıyor. Ahmet burada bunu söylüyor. Yani canlı yayında bu şekilde söylenen gerçekte ne olur? Evet, bir olay var. Belki basit bir olay ama abartılaraktan bu yayın içinde efsaneleştiriliyor ve reyting amacıyla her şeyi zirvede yaşıyorlar. Zamanında da zaten söylemiştim arkadaşlar. Adamlar geliyor, basit bir konu doğrultusunda gelerekten programda söylenilen cümleler, kelimeler sayesinde olay daha da büyüyerekten olaylar saçma sapan bir hal alıyor demiştim. Görmüş olduğunuz gibi dolaylı yoldan Ahmet de bunu anlatıyor. Biraz daha alttan alttan kışkırtıyorlar. Şunu de, bunu de. Parayı veriyorlar. Parayı veren düdüğü çalıyor. Reytingi kapıyor. Devam.